5 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Eski ve rutin şeyleri yaptığınızı, koşturmacada sıkıştığınızı, yeterince para kazanamadığınızı ve sevdiğiniz şeyleri yapmaya zaman bulamadığınızı mı görüyorsunuz? Yoksa bolluk içinde yaşadığınızı, daha sağlıklı olduğunuzu, ailenizle kaliteli zaman geçirdiğinizi, finansal güvenliğinizin olduğunu, tutkularınızın peşinden gittiğinizi ve yaşamınız üzerinde daha çok kontrole sahip olduğunuzu mu? Bu rüyayı yaşamak istiyorsanız ancak nasıl elde edeceğinizi bilmiyorsanız başlamanıza yardımcı olabiliriz. Biz QNET'iz. Bir şirketten fazlasıyız. Her kesimden girişimcinin bir araya geldiği global bir topluluğuz. Benzersiz ürünler ve hizmetler, üstün teknolojide çevrim içi online iş fırsatı sunuyor ve kişisel gelişiminizi destekliyoruz. Bu sayede daha sağlıklı bir size, daha varlıklı bir size giden yolculuğunuza başlayabilirsiniz. Sağlık, wellness ve yaşam tarzı ürünlerinden oluşan özel yelpazemiz, hayatınızı en iyi şekilde yaşamanıza yardımcı olacak şekilde tasarlandı. Aşık olacağınız ve iyiliğin yayılması için başkalarıyla paylaşacağınız ürünler. E-ticaret iş fırsatımız dünyanın herhangi bir yerinde kendi hızınızda satış işinizi oluşturmanıza olanak tanır. QNET'teki yolculuğunuzda asla yalnız değilsiniz. Tam destek sistemimiz bir işi yapmak ve lidere dönüşmek için doğru becerilere sahip olmanızı sağlar. QNET'le yaşamınızı dönüştürmenin yanı sıra başkalarının yaşamlarında fark yaratacak güce sahip olacaksınız. Ailenizi hak ettikleri yaşamı sağlama gücüne sahip olacaksınız. En önemlisi de kendi koşullarınızda özgürlüğü yaşama gücüne sahip olacaksınız. Tam olarak istediğiniz şekilde seyahat etme özgürlüğünüz, yeni şeyler öğrenme özgürlüğünüz, kendi hayatınızı yaşama özgürlüğünüz olacak. Geleceğinizin sorumluluğunu almaya hazır mısınız? Sizi QNET'le tanıştıran kişiyle konuşun.